Herkese merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz? Market savaşları çekmiyoruz. Bugün ne çekiyoruz? Ramazan alışveriş videosu çekiyoruz. En son fiyatı tahmin edeni Instagram'dan takip edeceğim. Ya da bir hediye göndereceğim arkadaşlar bir takipçime. Bakalım en yaklaşan, en iyi bileni hediye göndereceğim. Bakalım geçelim videomuza. Haydi. Evet Salih Hanım. Arabam Dacia. Hadi bakalım.
Arabam Dacia değil, arabam Mercedes.
Arabam Mercedes mi? Ne tarafa gidiyorsun?
Ay o tarafta.
İlk ne alacaksınız? Hadi bakalım. İlk doldur bakalım neler alacağız.
Şuraya girelim.
Evet. Salih Hanım.
<laughs> Yine aynı yere gel.
Ya niye dolaşıyorsun böyle? Alsana.
Ya,
Abi bir dakika. Sen çek ben alayım ya.
bir şey diyeceğim.
Heh.
Un da alacağım ha.
Un var evde.
Bugün ne aldıysak kârdır arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bugün ne alırsam kâr, arabayı doldurmam lazım.
Un var evde.
Çünkü market fiyatları uçtu.
Ama evde un var. Evde un var ama.
Nerede var ya?
Evet evde un var.
Ben görmedim o.
Bir tane şöyle var şu kadar.
Tam nerede gördün? Nerede gördün?
Şu kadar var. Tam şunu al o zaman al. Şunu al hadi.
Abi sen börek mörek yapar, gözleme yapar ya.
Hadi. Yapmazsın Ramazan ayında.
Yaparız yaparız.
Hadi. Seninle ne çekeceğiz biliyor musun?
Şuraya giriyoruz. Geç geç. Geç.
Betül'ün her istediğini alıyorum videosu çekeceğim.
Geç.
Ama sonra, şimdi değil.
Ondan sonra kahvaltılık çikolata alacağım.
Tamam sen de oynuyorsun.
Bundan alır mısınız Torku?
Ana bekle. Hangisi bu?
Al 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 bu ay.
Hep
En pahalısını alıyorsunuz her şeyin.
Evet ne alırsak bu ay kâr.
baba.
Geç.
Tamam kahvaltı.
Markasıyla alakalı.
Bugün sahurda kahvaltı yiyeceğiz. Tamam.
Beni de kaldırır.
Zaten kahvaltı yapılıyor sahurda.
Tamam. Geç o zaman kahvaltı malzemesine geç. Geç hayır şuraya geç.
Hangisi?
Şu cam kenarına geç. Salih Hanım alır mısınız? Tamam yoğurt al. Şu kaymaklı yoğurdu al.
Ben sana kaymak daha şurada var.
Al oğlum.
Yavaş.
Tava yoğurdu. Onu alma. O güzel değil.
Bu.
Tava yoğurdunu al ya da kaymaklıyı al şuradaki. Şuradaki kaymaklı.
Yahu aşağıdaki diyor.
Bu.
Evet.
Ana peynir alın ki.
Peynir.
Peynir al.
Evde peynir yok. Şu mavisinden al.
Al.
Hayır şu oradan almayalım.
Ama
Şu hazırdan olanı alın bak. Şuradaki peynirden alın.
Açık peynirler var.
Açık. Hayır onu bırak. Onlar güzel değil.
O güzel değil ya.
Salamı sucuğu al. Evet arkadaşlar alışverişimiz devam ediyor. Bakalım daha neler alacağız.
ben sos levrek alabilir miyim?
Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Ya.
Baba, alabilir miyim?
Evet gel. Şimdi değil, pirinç alacaksın.
Aldı aldı.
Ben sos alabilir miyim?
Kızım bir çık.
Ne alacaksın?
Sos.
Çitos mu alacaksın? Hadi al bakalım.
Pirinç alacağım.
Pirinç al. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şundan alalım.
Baba, sen alabilir miyim?
Abi mercimek falan da yok ha.
Şu bak.
Şundan al.
Hepsi bitti.
Sosun hamsi
Baba.
Bundan var mı? Mercimek de bitti galiba.
Bilmiyorum yok herhalde. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Başka başka. Geçen makarna aldım. Bunlardan bir tane daha alalım.
Ha bu. Sen dün bir tane makarna almıştın.
Koy.
Hangisiydi?
Şunları al. Arkadaşlar fiyatı kim bilecek? Merak ediyorum. Fiyatı kim bilecek?
Vlogumuz devam ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Salih Hanım ne yaptınız?
Gidelim lokantada yerim bir tabak.
Oha.
105 TL kilosu.
Tamam da kuru fasulyenin kilosu lokanta yerim diyorsun da tabağa kaç lira biliyor musun?
Alak mı?
50 milyon. Şunu al şunu.
Hangisi?
Hangi? Onu al onu. Bu çok pahalı ya. Bunu böyle markalı yerler alıyor.
Vallahi yandık arkadaşlar.
Vallahi 3 milyara gider ha senin.
Vallahi ortalık kötü. Hadi devam ediyoruz.
Mercimek aldım. Ne?
Ne alıyorsun hadi ama Salih o ne, bulgur mu? Vallahi yandık. Bütün alışverişi yaptırıp Salih ablanız bana tekmeyi koyacakmış arkadaşlar, öyle diyor.
Ya arkadaşlar arabayı doldurayım ondan sonra bunu gönderelim.
Arabam Dacia.
Arabam. Ver bakayım Akto. Ha, arabam Dacia. Seviyorum çift
Onu daha yeni
Hani makarna?
kale maça.
aldım. Aldım makarnaları, bırak.
Hani kaç tane makarna aldın bakayım?
Bak.
Bakalım fiyatı kim bilecek arkadaşlar. En son göstereceğim.
Abi bundan bir tane tek mi aldın?
Evde de var ondan bir tane. Bir tane kelebek var evde.
Kaç tane?
Baba.
Tamam yeter.
Yeter mi?
O arabamda acı şarkısı.
Yok.
Arkadaşım değil.
Hadi. Arkadaşlar çorba.
Çiçekleri aldım.
Çok güzel mantarlı.
Heh.
Ya mantarlı güzel değil.
Yapacağız.
Gerçekten güzel değil.
Ay Ceren yaptı bize. Vallahi çok güzel.
Mercimek al, mercimek, mercimek al.
Ne?
Alıyorum hemen abicim.
Süzme mercimek alsana.
Al.
Alıyorum abicim.
Yavaş.
Ezogelin almış.
Bu.
Polat'ın boyu yetişmiyor
Ondan
Ya
arkadaşlar.
ya ondan.
yetişiyor yetişiyor baba.
Al.
Tamam hadi. Başka?
Başka bir şey yok.
Pazarı perşembe günü alırım. Pazar malzemelerini. Perşembe günü alırım.
Kız şeyi bundan almayacağım mı?
Bence salatalıkları pas.
Neler?
Ha, kuru yemiş.
Göster kuru yemişsiz çay mı olur?
Salih kurban olayım.
Bak.
Ben alırım onu dışarıdan.
Şuna bak. Ne?
Şundan alalım.
Dışarıdan alırım onu ben.
Hı.
Şundan alalım.
Abi dışarıdan alırım ben onu. Abi çok pahalı burada.
Dışarıda
Vallahi paketler pahalı.
Tamam baba yeriz.
Ben hazır açık alırım.
80 TL'ymiş. 400 gram.
Baba ama baba sen
Abi yapma kurban olayım ya.
Tamam hadi geç.
çarşıya gidene kadar kaç yıl sürer?
Ben sana alacağım.
Geç buradan geç. Hurma alacağım ben.
Başka sirke var mı?
Bir de bana Ha.
Hurma mı? Hurma bu işte.
Hayır o.
Ya o hurma değil, hurma aşağıda.
Ya yemiyor anne yemiyor.
Ya yemiyorsunuz ki.
Ya adet.
Şey alıyor muyuz? Sirke.
Sirke var mı? Limon suyu var. Nar ekşisi var mı?
Nar ekşisi vardı.
Limon suyu.
He?
Limon suyu.
Limon suyu var. Gördüm var.
Sirke.
Sirkeyi bilmiyorum. Bitti de en son ama başka var mı bilmiyorum. Sirke kullanmıyoruz ki.
Salataya giriyor mu bir?
E al o zaman. O şeyinden al.
Sen salataya koyuyorsun ya.
Abi o çok pahalı ya.
Ne? Şey ya.
24 milyon. Tamam al hadi al. 24 milyon. Haydi başka ne alıyorsun?
Tam orası bitti. Yağ. Yağ azalmış. O yağ yetmez.
İyi al.
Abicim baba
Kızartma yapıyor muyuz bize?
Tamam al.
şundan alıyorum şu yağdan.
Arkadaşlar şu oha.
O ne kadar o ya? Bana
119 milyon ya, bu nedir ya?
Hayır o bu 119 TL.
150 şey. Ha şu 150. Bunu alalım.
Oo abartma anne.
4 litre.
Tövbe tövbe ya şu.
Hala Ramazan'da çok gidecek ya.
Ya al al. Arabayı doldurmamız lazım.
Hadi.
Geç.
Gel gel. Sütler nerede?
Salça az yarı var ya.
Turşu alayım mı?
Turşu biber de yok.
Tamam.
Valla ben onu aldım bitirdi. Onu aldım hep yediler ha.
Hangisini?
Şu salatalık var ya büyük şişede. Sudaki çok sevdi. Turşu salata.
Tamam büyük ya.
Ama onu küçük küçük keseceğiz onu.
Şundan alalım. Yok yok ben şundan alayım. Şu bak bunlar daha küçük. Evet arkadaşlar. Yemin ediyorum. Ah ah.
Peçete.
Peçete var ya. O şeyden. Çay var yeter. Bitince hemen alırız. Ben nerede? Polat sütleri buldun mu? Betül ne yapıyorsun? Ne alacağım? Arkadaşlar Betül. Ne alacağım Betül?
Buraya gel. Ne alacaksın? Ama aldın ya sen.
Baba.
Ha.
Bunu alacağım. Bunu alacağım.
Onu mu al? Hayır onu alma, bırak.
Alo.
Alacağım hadi.
Onu sonra alacağız.
Alo.
Ha.
Hadi ya baba.
Satılmıyor.
Hadi.
Yok ki.
Saçmalama ya. Var süt olur mu? Markette süt satılmaz mı ya? Yumurta yumurta. Arkadaşlar alışverişimiz devam ediyor.
Hadi.
Baba sütü bulamadım ki ben.
Ha. Hayır.
Sen hadi alalım.
Hayır onu olmaz.
Hatta ben bunu seviyorum. Şuradan bundan aldım.
Evet yumurta. Ne?
Süt.
Saçmalama, evde markette süt olmaz olur mu ya? Arkadaşlar bunu Betül'e alayım mı?
Güzel.
Göster. Arkadaşlar bana alsın mı de.
Ben de bakayım o zaman.
Sus. Söyle arkadaşlar sor.
Kedi bu.
Arkadaşlar tamam söyle.
Bak bunlar var.
Arkadaşlar bunu bana alsın mı de.
Onlar sakız mı?
Arkadaşlar bunu alsın mı babam? Çok güzel.
Göster.
İçinde şey var bak. Bunlar var.
Bu ne?
Tamam aldım kızım hadi. Geç aldım. Yandık vallahi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Al.
Tuz aldım. Salça aldım.
Tuz vardı ha. Tabii paket.
Yok be. Tuz bitti ya. Kutuyu ben boşalttım.
Açılmış paket vardı.
Şey.
Ne?
Salça aldım.
Salça al. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Yok baba kötü.
Hayır baba size.
Bu mu diyor önerimiz diyor.
Salça. Al domates salçası. Sütler nerede ya?
Evdeki biber.
7 lira arkadaşlar.
Arkadaşlar dedi ki Betül'e al onu dedi. Betül'e al dedi. Tamam teşekkür ederim de. Tamam teşekkür ederim de. Tamam. Hayır arkadaşlara teşekkür ederim de. Tamam.
Sadece bunun içinde şey var. Ne biliyor musun? Sakız. Sakız bunlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Açıyorum.
Açma.
Evet Polat bir dumbbell yap bakayım. Kaldır indir. Kaldır indir.
Hayır baba dökülecek bekle.
Hayır şöyle bir kaldır indir. Evet kas yapıyoruz arkadaşlar. Kaldır indir.
Baba
Evet getir. Aslında şimdi market savaşları çekmek vardı ama işte arkadaşlar
ya saat 6 olsaydı çeker miydi?
çekemezdik. Market kalabalık çekemiyoruz.
Anne yeter yani ver.
Salih onların tanesi çok pahalı farkındaysan.
Ver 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 ver.
20-25 milyon.
Koysana üstüne.
Nerede 25 mi? Hani?
Aha ya bak 25 milyon, 16,
Bekle şuna bak.
Onlar 25.
30, 39 milyon.
Buradan aldım bak.
Yardım et.
Vallahi yemin ediyorum arkadaşlar filedeyiz. Yani file çok pahalı ama ne yapalım arkadaşlar vallahi yani BİM'e gitsek bu kadar fiyat tutmazdı belki de. Evet Polat hemen pastaya götürdü. Kapat kapağı.
Baba istiyorsan bunu da sor diye.
Betül. Hadi. Lay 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 lay. Arkadaşlar Betül'ün her istediği oluyor diye video çeksem batarız. Yemin ediyorum Betül bizi batırır.
Hadi şeker almadım. Bir tane aldım.
Bir tane mi aldın? Aferin.
Bakkala gittim. Şaka şaka.
Şaka şaka.
<laughs> Toplaya gittim.
Hadi gel. He?
Hatta bunun adı ne?
Gel. Gel.
Bunlara basar, buna basarsa şeker geliyor. Kedi.
Hadi gel.
Hadi
Evet arkadaşlar, alışverişimiz devam ediyor. Araba dolmak üzere. Vallahi billahi bakalım. Herkes ne kadar fiyat yazacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım neler yazacaksınız. Yorumlarda bakalım kim bilecek. Fiyatı kim bilecek çok merak ediyorum. Alışverişimiz devam ediyor. Ramazan alışverişi. Arkadaşlar Betül, Betül gel. Arkadaşlar birazdan göstereceğim. Aha arkadaşlar şuraya bakın. Araba dolmak üzere.
Diyemem almayacağım.
Şurası var ya kaç lira tutar biliyor musun? Tahminim 500.
Bu tarafta bir işimiz yok. Geç.
500 mü?
Aynen.
Geç.
Ulan 500 tutsun burası var ya hemen.
Daha fazla.
Lan ne 500'ü?
Kaç lira?
1,5 milyar.
2000'e yakın.
Belki de daha
Anne baba
2000'e yakın.
fazla.
2000 olabilir.
abartmayın ya.
Ya sen bırak bunu.
Pahalı kuru yiyecekler.
Ya saçmalama ya. Gel gel, Oscar'a mama burada. Arkadaşlar Oscar'a mama alıyoruz. Somunlu, kümes hayvanlı. Sığırlı yok.
Yiyor. Kuzu da yiyor.
Sığırlı bitmiş.
Kuzu da yedi.
Somonlu yok. Kümes hayvanlı var. Neyse iki tane alalım ya. Domates salatalık almamız lazım ya. Evde salatalık var mıydı?
Benim.
Söyle.
Benim değil.
Senin değil mi?
Hı hı.
Kimin?
Başka.
Bak kilo bak ceviz.
Bununla video çekeceğiz.
Tamam arkadaşları sor. Bunu alabilir miyim de.
Bana bilir miyim? Video çekeceğiz bunu.
Dur arkadaşları sor.
Video çekeceğiz.
Arkadaşlar bunu alabilir miyim de.
Akşam bunu alabilirim. Video çekeceğim.
Tamam al dediler. At.
Ha. Sabah bunu da aldım.
Bak ceviz.
Tamam onu da aldım tamam.
Cevizin kilosu ne kadarmış?
Benim boyum yetiyor. Bak.
Kaç lira?
Aa, en
Aha bu yazıyor.
86.
Hadi gel.
Hadi.
Bitti.
Evet arkadaşlar şimdi hesaplama zamanı gösteriyorum. Herkes tahminlerini yazsın.
Ya.
Sizce burası ne kadar tuttu?
Güzel.
En sonunda size evde de göstereceğim zaten. Ne kadar. Siz de tahmin edeceksiniz. Haydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar Salih ablanız başladı.
Kız dursana.
Herkes tahminlerini şimdiden yazsın.
Bu ya
Sizce burası ne kadar tuttu? Ben kendi tahminimce söylüyorum. Burası 2260.
Hayır.
Sen söyle.
Orası 4000 lira.
Kızım sen bırak.
4000 lira. Salih sen kaç lira diyorsun?
Valla burası
Tahmin et. Hadi.
2000 lira yakın.
Evet arkadaşlar.
1800 1900 tutabilir.
1800, 2200 diyorum. Bakalım ne kadar tutacak. Polat buraya gel. Poşetliyoruz arkadaşlar.
Tamam siz de orada.
Bu büyük sıcak gibi.
Tamam. Evet arkadaşlar poşetleme işlemine geçtik. Şu an heyecanla herkesi bekliyor biliyorum. Ne kadar tuttuğunu en sonunda size söyleyeceğim.
Abla daha poşet var mı?
Hayır ben söylemeyeceğim.
Daha poşet var mı? Bence söyle ya.
Tahmin edene bir dakika, hayır tahmin edene hediye vereceğim. Poşet ver.
Abla 3 tane daha var.
Kim bilirse hediye vereceğim arkadaşlar. Fiyatı bilene.
Sonra
Bilen bir kişiye paten vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar kader anı. Hepsini poşetledik.
Şu da var.
Tahminim burada 11 poşet var. Aa yemin ediyorum. Oğlum ben yemin ediyorum bu işin ustasıyım ya. Vallahi
tahmin
Tamam abla o kadar
ustasıyım.
etmedin ki baba.
tutacağını
Söylemiyorum. Bak söylemiyorum.
tahmin ettin ha.
Vallahi billahi söylemiyorum. Ama ben bu işi biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar fişi sadece uzaktan göstereceğim. Bilen siyah fiş ya.
Baba bence gösterme.
Şurada şurada.
Arkadaşlar kartı verdim. Şu an çekiyor. Fişi sadece uzaktan göstereceğim. Bilen bir kişiyi paten hediye edeceğim arkadaşlar. Biz tahminlerimizi yaptık. Arkadaşlar fiş burada. Tahminleri yazan, bilen bir kişiye paten hediye ediyorum. Fiş burada arkadaşlar.
Var çöpe at onu.
Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane poşetimiz var. Verdiğim sözü tutacağım arkadaşlar. En yakın tahmin yapana gel, gel, gel. Fiş burada arkadaşlar. Şu kadar bir fiş. En yakın tahmini yapana bir kişiye paten hediye edeceğim arkadaşlar.
Bence tam onlar tam sayıyı bilen yapsın.
Ay tam sayı bilemezler yani. Tam sayıyı zor bilirler yani. Çünkü küsuratlı. Yakın, en yakın olana hediye edeceğim arkadaşlar. Bir tane paten hediye edeceğim. Kızsa kız pateni, erkekse erkek pateni arkadaşlar. Fişi de en sonunda göstereceğim arkadaşlar herkese. Evet arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle arada sırada hediyelerimiz olacak arkadaşlar. Yeter ki bildirimleri açın. Efsane videolarla gelecek arkadaşlar. Sahur videosu, iftar videosu. Allah'a emanet olun.